Evet, ilk kreşimizi açtık bugün Şarköy'de. E, Muratlı'da e, yer teslimimizi yaptık. Önümüzdeki günlerde inşallah Muratlı'nın da temelini atacağız. E, yer sorununu çözdüğümüz ilçelerle beraber hızla gidiyoruz. En büyük yaşadığımız şey büyükşehir olarak tabii ki mülkiyet sorunu. E, ama e, azmediyoruz. on bir ilçemizde hızla kreşlerimizi tamamlamayı arzu ediyoruz. Kreşlerimizle beraber çocuklara, e, gençlerimize desteklerimiz sadece bunun sınırlı değil. Özellikle biliyorsunuz önümüzdeki günlerde inşallah Mayıs ayı içinde Eğitim Akademimizi de açmayı Süleymanpaşa'da e, ana binamızla beraber, diğer ilçelerde şubelerimizle beraber eğitime destek olmak istiyoruz. Özellikle üniversite sınavlarına hazırlık noktasında, e, fırsat eşitsizliğini gidermek noktasında gençlerimizin yanında olmayı arzu ediyoruz. Atölyelerimiz, e, gene e, mahallelerde açacağımız kadın atölyelerimiz özellikle hem kadınların e, oturdukları mahallelerde çocuklarıyla vakit geçirebileceği, çocukların bilgi becerili düzeylerini, eğitimlerini artırabilecekleri, hem de e, annelerin, kadınların özellikle e, mesleki anlamda becerilerini geliştirebileceği, e, aile ekonomisine, kendi yaşamlarına katma değer yaratabilmesi için e, böyle atölyeleri de düşünüyoruz. E, Altınova'da yerimizi tuttuk. Onunla ilgili çalışmalarımıza başlıyoruz ama tabii tüm on bir ilçemizde e, inşallah e, tüm mahallelerimizde yaygınlaştırmayı düşünüyoruz.
Öncelikle hizmet sıralamanız size göre ne yani? Vatandaşlar çok tanıdı ama.
Valla aslında çok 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 alanımız var. Şöyle, yani e, yaşamın olduğu, sorunun olduğu, mağduriyetin olduğu her alan bizim önceliğimiz. Ama Tekirdağ'ımızın biraz önce de ifade ettik bir deprem gerçeği var. Bir su sorunu var ve e, daha ulaşılabilir bir kent olma arzusu var ve ihtiyacı var. Dolayısıyla bu üç temel sorun bizim için çok temel sorunlar ama bununla beraber e, yaşamsal destekler, sosyal destekler, e, biraz önce de söyledim yaşam alanları, yollar, e, her biri bizim için çok ihtiyaç. Hiçbirinden vazgeçemeyiz.
Sayın Başkanım, en büyük sorunlarımızdan bir tanesi de yurt sorunu.
İnşallah yurt sorunumuzun projesi onaylandı. E, önümüzdeki günlerde inşallah ihalesine çıkacağız, temelini atacağız. Aslında Süleymanpaşa'da yurt projemizi hazırlamıştık biliyorsunuz. Gençlik Yaşam Merkezi ile ilgili bu tasarruf tedbirleri konu noktasında bakanlığa yazıp onay almadan başlayamıyoruz yapacağımız projelere, hayata geçireceğimiz işlemlere ya da satın alacağımız araçlar dahil. Yurdun onayı geldi, Gençlik Yaşam Merkezi'nin henüz gelmedi. Ee, gönül isterdi ki yan yana çünkü aslında alanlarımızla birlikte başlayalım ama yurdumuza önce başlayacağız. İnşallah önümüzdeki günlerde de Gençlik Yaşam Merkezimizin onayı gelir. Hızla onu da tamamlamayı arzu ediyoruz.